Geçenlerde teknik sebeplerden dolayı ofisimizi taşımamız gerekti. Bu bende epey bir anı uyandırdı. Çünkü ben çocukluğumdan beri epey, e, taşınma öyküsü olan biriyim. Taşınmalar bende hep, e, şöyle bir his uyandırıyor. Oradan taşınırken, yani orayı bırakırken bir his hissedemiyorum. Yani hissizlik de diyebiliriz bunun adına. Ama taşındıktan sonra, yani onu takip eden sürede, yeni gittiğim yerde müthiş bir, e, böyle hüzün oluşuyor içimde ve böyle bir yabancılık hissi, e, sarıyor beni. Yani böyle sanki o gittiğim yerde hiç arkadaşım olmayacakmış. Şimdi buraya parantez açıyorum tabii ki, e, ofiste böyle bir şey yaşamadım ama, e, bunu hatırlattı bana. E, gittiğim yerde hiç arkadaşım olmayacakmış. O ortamın en yabancısı benmişim, en, e, aykırısı benmişim, en böyle, e, istenmeyeni de benmişim gibi hatta hissediyordum çoğu zaman. Yani feci bir boşluk hissediyorum ve sanki oradaki herkes de bunun farkında. Yani benim bu hissettiğim şeyleri sanki onlar da, aa evet gerçekten de böyle hissediyor ve buranın en yabancısı da bu diyorlar benim için. Ee, bunu fark ettim geçenlerde. Bunu ben neden hissediyordum? Yani üzülmüyor muydum taşınırken? Aslında üzülüyorum. Yani sevmiyor muyum o insanları, taşındığım yerdeki insanları sevmiyor muyum? Hayır, çok seviyorum. Hepsi benim için apayrı öneme sahip insanlar. Komşularım, arkadaşlarım, arkadaşlıklarım, hepsini çok seviyorum aslında ama neden bu hissizlik oluşuyor ve gittiğim zaman neden bu kadar yoğun bir üzüntü hissediyorum? Çünkü bunun normali sanki şöyle olması gerekiyormuş gibi hissediyorum. Ee, giderken çok üzülünür, ağlanır, sarılınır ee, ve gittiğin yerde de yavaş yavaş bir uyum sağlamaya başlarsın. Oradaki insanları da kendine açarsın ve, e, oradaki insanlar da yavaş yavaş sana alışır. Sen de onlara yavaş yavaş alışırsın. Tabii ilk gittiğinde bir yine boşluk hissedebilirsin ama, e, bu sanki daha sağlıklı bir, e, geçiş öyküsü, taşınma öyküsü gibi geliyor bana. E, ama ben birazcık daha bunun aksini yaşıyordum. Sonra bunun üzerine biraz düşünmeye başladım tabii ki. Neden böyle hissediyorum, neden böyle hissediyordum daha doğrusu diye. E, biraz şunu fark ettim. Ait olma hissiyle çok, e, yakından ilişkili göründü bana. Ve daha da derine indiğimizde aslında bağlanma ve ayrılık meseleleriyle epey ilişkili bu mesele. Psikodinamik açıdan baktığımız zaman aslında bu bir duygu yokluğu değil, aksine çok yoğun bir duygu var orada ve bunun tutulması. Çünkü bununla başa çıkabilecek bir mekanizmaya sahip olunamaması. Ayrılıkla temas etmemek için üzüntüyü, kaybı, özlemi bilinç dışında bir yerde sanki kilitli tutuyormuşuz gibi düşünebiliriz bunu. Çünkü ayrılmak demek Bağı koparmak anlamına da geliyor. Ayrılıkla ilgili deneyimleri, bağ kurmayla ilgili deneyimleri birazcık daha kaygılı seviyede olan, kaygılı şekilde bağlanan kişiler için aslında birazcık daha bu, daha da yoğun hissedilen bir şey. Ait olma deneyimi birazcık daha zorlayıcı oluyor. Tabii kaygılılar kadar kaçınganlar da burada e, yine aynı e, noktalarda oluyor. Çünkü onlar için de bağlanmak demek kırılganlık demek ve hiçbir şey hissetmemek bir tür savunma. Ama bunu gerçekten hissetmediğimiz anlamına gelmiyor. Şimdi tekrar gelelim ait olma meselesine. Eğer çocuklukta e, bu tür bir bağlanmayla ilgili o aşamalarda e, sorunlar yaşandıysa, anneyle, dünyayla bağ sağlıklı kurulamadıysa bir şekilde biz hayata karşı da daha kopuk hissedebiliyoruz. Yani nerede olursak olalım fark etmez, ait hissetmiyoruz. Bir grubun içerisinde en sevilen kişi bile olsak orada bir yabancılık hissi çekebiliyoruz. Bütün kanıtlar aksini gösterse de biz oraya yine aidiyet hissetmekte zorlanabiliyoruz. Aidiyetle ilgili bir konuda da çok fazla reaksiyon gösterebiliyoruz. Yani işte mikro ifadeleri bile kendi üzerimize alınıp fazla reaksiyon gösterebiliyoruz. Kendimizi iyice uzaklaştırmaya çalışabiliyoruz. Zaten ortamda e, olmamamız gerektiğiyle ilgili fanteziler kurabiliyoruz. Yani benim zaten burada bir yerim yoktu, zaten beni kimse sevmiyordu ya da işte içimizde o kırılganlığı yoğun bir şekilde e, deneyimleyebiliyoruz. Ait olmak, bağ kurmak demek bir nevi. O yüzden e, aslında ait olunacak yerlerde bulunmuyor değiliz. Birazcık daha oraya kendimizi katabilmekle ilgili bir meselemiz var. Gerçekten de bizim orada bir yerimiz var mı? Buna emin olmakla ilgili bir meselemiz var. Ve aitlik gösterebileceğimiz yerde kök salmaya ihtiyacımız var. Ve buna birazcık belki de kendimizi açmaya ihtiyacımız var. E, taşınma öykülerim bana bunu hatırlattı. E, belki de fazla taşınmak da e, bende böyle bir savunma mekanizması yarattı. Yani daha doğrusu o bağlanma deneyimimin üzerinde bu süreci pekiştirmiş oldu. Tabii ki gel gelelim günümüze bunu fark ettim ve bununla ilgili tabii ki epey e, düşündüm. E, değiştirebileceğim şeyleri değiştirmeye çalışıyorum ben de kendi hayatımda. Bulunduğum ortamlarda öncelikle beni istiyorlar mı, istemiyorlar mı, ben buraya ait miyim, değil miyim demek yerine o ortamın keyfini çıkarmaya çalışıyorum. Kendimi akışa bırakıyorum, yerimi sorgulamıyorum. Sorgulamayı azalttım daha doğrusu. Bu seninle ilgili diyerek kendime bazen telkinler veriyorum. Tabii ki karşı tarafla ilgili olan yerler de var. Gerçekten ait hissedemeyeceğimiz yerler de var. Bize kötü gelen yerler de var ama öncelikle şunu sormak gerekiyor. Yani ben burada iyi hissediyor muyum? Burası bana uygun bir yer mi? Ait olabileceğimiz yeri bulabilmek için aslında böyle şeyleri tabii ki sormamız gerekiyor. Ama ben Buraya layık mıyım? Beni gerçekten istiyorlar mı? Beni çağırmadılar. Belki de beni o kadar da önemsemiyorlar. Ya da beni geç çağırdılar. Belki de gelmemi istemiyorlardı, ondan dolayı geç çağırdılar. Gibi gibi sürekli kendimize yönelik sorular soruyorsak, e, bu bizimle ilgili bir mesele. Ama tabii ki her zaman değerlendirebiliriz. O yerin bizi isteyip istememesinden önce biz orayı istiyor muyuz? Birazcık burayı değerlendirirsek zaten ait olacağımız yerleri bulmak da bizim için daha keyifli bir hale gelecektir. Bilmiyorum bu his size tanıdık geldi mi ama bana taşınma öykülerimi hatırlattı. Belki size başka anılarınızı hatırlatacaktır. Ve şöyle kapatmak istiyorum. Bil ki yalnız değilsin ve bu his seninle ilgili eksik olan bir şey söylemiyor. Aksine geçmişte senin nasıl hayatta kaldığını anlatıyor. Ve belki de artık hayatta kalmaktan çok yaşamaya doğru bir adım atmanın vakti gelmiştir. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.